Herkese merhaba. Bugünkü tanıtacağımız makineler CATPOWER iki bin dört yüz dört ve CATPOWER iki bin dört yüz altı metal kesme makineleri. Makinalarımızın kutularının içerisinden iki adet kömür, bir adet taş sökme anahtarı, garanti belgeleri, kullanım kılavuzu ve yetkili servis listesi çıkmaktadır. Makinalarımızın özelliklerinden kısaca bahsedelim. iki bin dört yüz dört modelli makinamız iki bin yüz watt'tır, dört bin yüz devir dakikadır. Kesme taşı üç yüz elli beş milimdir. Kesme kapasitesi otuz beş santimdir. Mengenelidir. kırk beş derece açıyla kesim yapabiliyorsunuz. Emniyet tetiklidir. iki bin altı yüz altı model makinamız iki bin sekiz yüz watt'tır. Diğer makinamıza göre wattı daha yüksektir. dört bin devir dakikadır. Kesme taşı üç yüz elli beş milimdir. Yine kesme çapı otuz beş santimdir. Mengenelidir. kırk beş derece açıyla bunda da kesim yapabiliyorsunuz. Emniyet tetiklidir. iki yıl garantilidir. Neden CATPOWER tercih etmelisiniz? Tüm ürünleri iki yıl garantilidir. Türkiye genelinde iki yüz otuzu aşkın yetkili servisi mevcuttur ve Türkiye'nin en büyük yedek parça ağına sahip tek firmadır.